Kanalımıza hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Evde bakım maaşı, yaşlılık aylığı, engelli maaşı ne kadar oldu? Bu konuda sizlere bilgi vereceğiz değerli izleyicilerimiz. Yaşlılık aylığı altmış beş yaş aylığı yedi yüz altmış üç liradan sekiz yüz yirmi sekiz liraya çıktı. Engelli maaşı yüzde kırk altmış dokuz engelli olanların aylığı altı yüz altmış iki, yüzde yetmiş ve üzeri engelli olanların aylığı da dokuz yüz doksan iki liraya yükseldi değerli izleyicilerimiz. Evde bakım maaşı, evde bakıma muhtaç yaşlı ve engelli yakınına bakanlara ödenen bin altı yüz elli yedi lira tutarındaki aylık, dikkat, bin yedi yüz doksan yedi liraya ulaştı değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bu önemli bilginin linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum.